O kadar nankör ki sevinmedi bile diyorlardır arkamda. Haklılar mı? Sevinmedim mi gerçekten? Ablam hamile. Ablamın hayatında en çok istediği şey anne olmak ve şimdi bir şansı var. Ama ben ne yapıyorum? Bir cümle bile kuramadım. Hiçbir şey söyleyemedim ona. Soruyorum kendime, kıskançlığımdan mı yapıyorum acaba diye, kıskandım mı acaba diye düşünüyorum. Acaba biz bebeğimizi kaybettiğimiz için mi böyle yapıyorum diye düşünüyorum ama öyle de değil. Öyle değil yani, hissettiğim şey kıskançlık değil.
İyi geldi. Gerçekten çok iyi geldi.
O daha bir şey değil. Kavuşmak bize iyi gelecek. Hem zaten çok az kaldı. Bundan sonra yaşayacağımız her şey bize çok iyi gelecek.
Hı. Kavuşacağız değil mi? Ne diyorsun? Başarabilecek miyiz bu sefer?
Tabii ki başaracağız ya. O ne demek? <laughs> Aa, şüphen mi var? Yarın ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Ev bakacağız. Sonra da birbirimize evet diyeceğiz.
Evet.
Senin önce o enerjini, ruhunu, içindeki yaşama sevincini elinden alan köşkten kurtaracağım.
Önce köşkten,
Sonra zaten Gülru Hekimoğlu olduğunda...
sonra Hekimoğlu.
Gülru Hekimoğlu. Babanın ölümüyle başlayan bu çılgınlık yeni bir doğumla, Gülru Hekimoğlu'nun aşkla yeniden doğmasıyla bitecek. Bana güven. Gülru Sipahi senin için artık sadece haddinden fazla uzamış bir karanlık olarak, bir acı olarak mazide kalacak. Sana Gülru Sipahi'yi unutturacağım, söz. Yaptığın bütün hataları, çektiğin bütün acıları, akıttığın bütün gözyaşlarını hepsini unutturacağım sana, söz veriyorum. Ve Gülru Hekimoğlu olduğunda hayatın artık bambaşka olacak Gülru. Bambaşka. Hayatında sadece aşk olacak. Şimdi yaşamaya bile korktuğun, çekindiğin bütün her şeyi benimle yaşayacaksın. Umutların olacak. Mutlulukların olacak. Bütün güzel duygular bizim olacak.
Ömer,
Hı.
bir şey diyeceğim.
De bakalım.
Yani ben Gülru Sipahi olarak kalsam. Hani çünkü yani düşünsene, kariyerim için söylüyorum. Şimdi böyle birden bir isim değişikliği bir kafa karışıklığına yol açabilir. Tamamen profesyonel olarak konuşuyorum. Başka hiçbir sebebi yok. İşte ben şimdi Gülru Sipahi olarak kalayım. Biz yine...
Gülru Sipahi bitti. Tartışmaya açık bile değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.